Asıl konu şu, bu salgın yönetilemez duruma geldi şu anda. E, Turkuaz tablodaki verilerdeki çelişkileri siz de görüyorsunuz. Bir önceki yayında pazartesi günü zaten e, konuştuk bunu. Yani vaka sayıları düşüyor, ölüm sayıları aynı. üç yüz kırk yedi ölüm vardı dün akşam, bugün ne bilmiyorum ama hiç fark etmediğini tahmin edebiliyorum. Benzer şekilde yoğun bakım doluluk oranları aynı. Dün Mehmet Ceylan ya da bugün bir tweet paylaşmıştı. İki buçuk yaşında bir Covid hastasını kaybetmiş. Dehşet bir durumdayız. Bir Hindistan değiliz, kitlesel ölümler yok, şükürler olsun yok. Ama burası da yani yüz yıllık bir demokrasi, hatta birkaç yüzyıllık diyelim. Çünkü yani al onu Tanzimat'tan, Meşrutiyet'ten, e, e, imparatorluğun son yıllarındaki demokrasi denemelerinden. Buna rağmen e, biz hala neleri konuşuyoruz? Vaka sayısını diyelim ki gizledin, ölüm sayısını yazmadın, yoğun bakım sayısını yanlış verdin, enflasyonu farklı yazdın. Allah aşkına kimi kandırıyoruz? Kimi? Benim gençliğimde şöyle bir şey hatırlıyorum. Bolu Tüneli vardır meşhur gençler. Geçiyorsunuz işte sürekli Ankara-İstanbul yolu arasında. O Bolu Tüneli'nin inşaatı sırasında Türkiye'nin en kritik fay hattı olan Anadolu fay hattı, işte o on sekiz Ağustos'ta kırılan ve binlerce, on binlerce vatandaşımızın ölümüne yol açan o korkunç depremin tetikleyicisi fay hattı. O um, tünelin içinden geçer, yani projenin içindeki bir, şöyle söyleyeyim, projeyi fay hattının üstüne yapmışlar. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Projeyi böyle silmişler fay hattını, sanki yokmuş gibi. Sonra ne oldu? İç duvarları çatladı, kolonları yıkıldı. Yani <laughs> ya çok komik ya. Ya bu tür olaylarda bu şeyi çalışmaz yani. Neredeydin evladım? Merve'lerdeydim. Olmuyor işte. Siyasette olmuyor. Bence şeyde de olmuyor da, e, ebeveyn ilişkisinde de olmuyor da. Durumlar böyle. Şimdi mesela dün A Haber'de bir haber izledim. Ben hep A Haber izliyorum biliyorsunuz. Ee, şeyde de, arabada da, radyoda da sürekli olarak A Haber dinliyorum. Arkadaşlarım neden diye soruyorlar. E çünkü bir kere bir, e, gerçeğe ulaşmak için sana aktarılan bilginin bir ortalamasını alman gerekiyor. Çünkü medya öyle uçlara savrulmuş vaziyette ki herkes kendi yankı odasında takıldığı için birçok haberi iktidar bloğuna dair ben Sabah gazetesinden, Yeni Şafak'tan, işte A Haber'den, A T V'den filan öğreniyorum ve bilmem lazım bir gazeteci olarak. Üzerinde düşünmek için de bilmem lazım, bir değerlendirme yapabilmek için de bilmem lazım. Ama tabii bir akıl filtresinden ve elimdeki diğer veriler üzerinden e, e, bir değerlendirme yaparak bakıyorum. Çünkü gerçek dediğin şey sonuçta birçok boyutu olan bir olgu. E, neresinden baktığına bağlı olarak. E, onun için ne kadar çok şey bilirsem iyidir diye düşünüyorum. Dün A Haber şöyle bir e, haber yapmıştı. Bugüne kadar dünya devletleri arasında ve Avrupa coğrafyasında kendi halkına, toplumuna en çok sosyal yardım yapmış olan ülke Türkiye diye.
Niye yapıyor bu haberi? Çünkü I M F raporu dün yayınlandı ve bir kez daha anladık ki I M F raporunda bir harita var böyle. Yani hani deyim <laughs> yerindeyse nal gibi görüyorsunuz orada. Dünya coğrafyasında ve özellikle O E C D ülkeleri arasında kendi toplumuna bu pandemi sırasında on, e, en, en düşük hibe paketini veren ülke e, Türkiye. Bir harita vardı. Şimdi Fatih bulur size dünya haritası göndermiştim. Tweetlerden birinde var. Göreceğim de I M F raporu Fatih için biraz daha bulursun diye tahmin ediyorum. Ee, o haritada görüyorsunuz zaten. En düşük, en düşük. Zaten hani bunu size söylememe gerek yok. Siz zaten yaşıyorsunuz. Şimdi A Haber nasıl haber yapmış? Bu raporu yalanlarcasına ama rapor doğru. E, veriler ortada. Şunu demek istiyor A Haber. Geçen on dokuz yıl içinde diyor yani. Hani bütün bu on dokuz yıl içinde toplam, eyvallah bir şey demiyoruz zaten. Tarihe geçtiniz. Ee, yani e, yönetilebilen yoksulluğun anıtını diktiniz Türkiye'de. Ee, hani e, malum çok ünlü bir laf var ya, siz e, yönetilmiş yoksullar istiyorsunuz, biz ise yoksulluğun e, bitmesini istiyoruz diye. Yani AK Parti hükümeti bu geçen on dokuz sene içinde, on dokuz sene içinde e, ciddi şekilde en düşük paketi, e, pardon en en e, yönetilebilir yoksulluk ülkesini yaratan iktidar oldu. Yani istiyorlar ki, istediler ki daha doğrusu onu yarattılar. Ses mi gidip geliyor? Ya şöyle bir dakika. Benden mi kaynaklanıyor? Yok galiba Fatih'ten kaynaklanıyor. Fatih'e internet paketi alacağız. Fatih şu anda yayından düştü. Yönetmensiz yayın yapıyoruz yani. Gelir ama <laughs> birazdan diye düşünüyorum internetin toparladığı anda. Ses onunla ilgilidir herhalde. Gitmiyor değil mi? Edinilmiş yoksulluk. Bak Sevgi Çetin ne kadar güzel söylüyor. Aynen, edinilmiş yoksulluk. Ee, yani <laughs> haber bir numara. <laughs> Yalan haberde Zaytung'la kapışırlar değil mi? A Haber değil mi? Yoksulluk bitti, daha da yoksulluk başladı. Aynen öyle oldu. Millet taş mı yesin? Vallahi ne bileyim ben. Ne yesin? Kimileri diyor ki seste problem yok, kimileri diyor ki seste problem var. Acaba sizin izlediğiniz internet e, paketleriyle mi ilgili diye düşünüyorum ben de. Dibe çakıldılar, sonra sonları geldi geçiyor. Bilmiyorum Tamer Bey, öyle mi? E, araştırmaları birazdan aktaracağım. Gerçekten öyle mi? E, ama <clears throat> yarattıkları ciddi derin bir yoksulluk tablosu var. O kesin. Ve gene I M F raporuna referansla söylüyorum ki Türkiye bu salgın içerisinde kendi toplumuna en düşük sosyal yardım paketlerini ve hibe paketlerini veren ülke. Peki paralar nerede? Bu ülke refah yaratabilen bir ülke. Ha bak, zengin bir ülke mi bilmiyorum ama büyük potansiyeli olan ve refah yaratabilen dinamik bir ekonomisi olan, Ve vatandaşları e, girişimciliğe, hür ticarete inanan, başarma azmi olan bir ülke. Peki paralar nerede? İşsizlik fonundaki paralar nerede? İ B A N verildi, birçok e, başlandı. O toplanan paralar nerede? on beş Temmuz şehit ve gazi yakınları için dernek kurduk dediler. Yardımlar toplandı. O paralar nerede? İdlib şehitleri için bir dernek kuruldu. Paralar toplandı. O paralar nerede? Örtülü ödenek diye bir bütçesi var Türkiye'nin. Onlar nerede? Ee, İhtiyat akçemiz nerede? Döviz <laughs> rezervlerimiz nerede? Yani bu paralara ne oldu gerçekten? Nerede bunlar? Yani bugün, tam da bugün, hah geldi bak harita ekranda şu anda Fatih verdi galiba I M F haritasını. Nerede bunlar? Nerede? İşte bu harita. Buraya baktığınız zaman Türkiye'yi görüyorsunuz. Türkiye, e, o kırmızı var ya, o kırmızı şu demek. Bak orada yazıyor zaten. Less than two and a half percent. Ne demek? Yani yarattığı gayri safi milli hasılanın toplam hazinedeki paramızın yüzde iki buçuğundan aşağı ülkeler, e, destek veren ülkeler. Bakın coğrafyaya zaten görüyorsunuz hangi ligde olduğunuzu. Türkiye orada kıpkırmızı gözüküyor. Kıpkırmızı gözüküyor. Metin, <laughs> Metin diyor ki şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi. Şeytan aldı götürdü bölümü doğru galiba da satamadan getirdi bölümü, yani gelen giden bir şey yok benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi rakamlar bu ve insanlara dediler ki on yedi gün desteksiz sizi kapattık. E ne olacak peki şimdi? Ne yapacak bu insanlar? Onu da düşünmüşler, emekliye zam yapmışlar. <laughs> bin yüz T L. Ya dün Ozan Gündoğdu muhteşem anlattı yayında bunu. bin yüz T L. Ozan diyor ki, <clears throat> Özlem dedi, normal enflasyon oranında eğer e, bayram ikramiyesi zammı yapmış olsalardı bin yüz altmış T L vermeleri gerekiyordu dedi. Yani devletin resmi TÜİK verilerine göre eğer bir e, zam yapmış olsalardı bin yüz altmış T L olması gerekiyordu. O altmış T L'yi bile tasarruf etmişler dedi. bin yüz yapmışlar. Çünkü o altmış T L bile kişi başına onlar için önemli. O kadar para yok şu anda. Öyle söyleyeyim size. Evet, yüz T L. Dedeler harçlık olarak vermeye utanır demiş Ayça ama Ayşe'cim dedeler artık harçlık falan veremez durumdalar. Kime neyi, ne, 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 ne harçlığı veriyorsun yani? Ne harçlığı veriyorsun? O günler çok geçmişte kaldı. Nerede, nerede altmış T L nerede diye soruyor Afife Hanım. Yok. Dün gazetede yazmıştı. Aynen öyle. Aynen. Para var diyor YouTube köleleri beş müteahhite. Öyle gözüküyor evet. İsviçre'de diyor Reva, Revo bir paket sigara sekiz frank, emekli zammı on bir frank.
Ee, Özlem para yok deme. E yok, ben demiyorum, iktidar diyor. Yok işte, hani nerede? Var mı? Peki DİSK-AR'ın bugün bir raporu yayınlandı. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun bir Ar-Ge'si araştırma bölümü var ve düzenli olarak Türkiye'nin açlık sınırını, yoksulluk sınırını ve işçi emekçi kesiminin e, geçim istatistiklerini yayınlıyorlar. Bugünkü istatistik aslında çok dehşet bir istatistik. Şimdi biliyorsunuz bir, ha bak Fatih getirdi ekrana. Şimdi biliyorsunuz bir tam kapanma güya geldi ama bakın kimler muaf kimler değil. Ee, çalışanlar arasında e, muaf olanlar yüzde altmış bir, kısmen çalışanlar muaf değil olanlar. Yani bu şu demek, bakın muaf, şeyden muaf olan yüzde altmış bir. Türkiye'nin, şöyle anlatayım, Türkiye'nin toplam çalışan nüfusunun her yüz kişisinden altmış biri bu kısıtlamadan muaf. Mesela ben de muafım, işe gideceğim her gün. Çalışmak zorundayım. Yani benimki özel bir durum çünkü biz yayıncılık yapıyoruz. yedi yirmi dört hani televizyon kapanmaz. Eyvallah, bizim işimizin doğası o. Ee, ama Türkiye'de çalışan işçi ve emekçi kesimin, çalışan nüfusun yüzde altmış biri muaf. Buyurunuz. Ee, kimlere kapanma yok? Burada görünüz. Bakın madencilik ve taş ocaklığı. Aynen devam. Tarım, ormancılık, balıkçılık, imalat sektörü, inşaat, şantiyeler çalışacak yani. Ee, elektrik, gaz, buhar, su temini ve kanalizasyon işçileri, kamu yönetimi ve savunmada görev yapan çalışan nüfus, insan sağlığı ve sosyal hizmet. Biliyorsunuz istifalar engellendi, emeklilikler engellendi, sağlık çalışanları arasında izne çıkamazlar. Ulaştırma ve depolama sektörü, konaklama ve yiyecek hizmeti kısmen muaf. Gördünüz mü? Yani diyorlar ki insanlara, biz şimdi bir kapanma yapmış gibi yapalım ama siz yine işe gidin. E, çünkü bizim size verecek paramız yok. E ne anladım ben bu işten? Peki aşılayacak mısın bu insanları? Yani çalışan bu insanlara aşı temini var mı? O da yok. sekiz milyon doz aşı var elimizde. Ee, sonraki dozlar nasıl gelecek? Yerli aşıda durum ne? Onları da bilmiyoruz.